Hangi eser Hitler'e aittir? Çok basit bir soru, basit bir kalıp. Peki öğrenci sınavda çıktığı zaman bu soruyu yapabiliyor mu? Çoğu öğrenci yapamıyor. Neden? Çünkü öğrenciler ayrıntıda boğulmayı aşırı seviyorlar. Evet, ayrıntı çalışacağız. Ama her zaman ayrıntıya girmek mantıklı bir şey değildir. Yüzeysel sorular geldiği zaman ayrıntıda boğulduğumuz için yüzeysel soruları kaçırıyoruz. Basit soruları kaçırıyoruz. Aklımıza gelmiyor. Gelin birlikte bu soruyu çözelim arkadaşlar. Soru diyor ki, bakın hangi eser Hitler'e aittir? Adolf Hitler'e ait bir eseri soruyor. Öncelikle hemen şıklara bakalım. Gazap Üzümleri, Kavgam, Nazizm, Hayat Sahası. Arkadaşlar Gazap Üzümleri zaten John Steinbeck'in eseri olduğu için direkt olarak eliyoruz. Şimdi B, C, D. Siz ne düşünürsünüz arkadaşlar? Hayat sahası dediğimiz zaman Almanya'nın bir politikası aklımıza geliyor. Yani Hitler'e ait bir eser değil. Ondan sonra kavgam ve Nazizm'e baktığımız zaman yine Nazizm de yakın gelebilir. İşte o politika da yakın gelebilir ama hayır arkadaşlar, Nazizm de değil. Burada bir eser ismi soruyor. Kavgam işte Adolf Hitler'e ait olan eserin ismidir arkadaşlar. Şuraya da yazalım. Adolf Hitler. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.